Değerli milletvekilleri, ben de Yüce Meclis saygıyla selamlıyorum. Tüm kaybettiklerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Ve Adıyaman milletvekilimiz Yakup Taş ve ailesine de Allah'tan rahmet diliyorum. Başımız sağ olsun. Değerli milletvekilleri, binlerce yurttaşımızı kaybettik. Binlerce, on binlerce yurttaşımız hala enkaz altında. Üç gündür bölgedeyim. Gece bölgeden döndüm. Bizlere düşen temel görevlerden biri de burada doğru teşhis. Üç gündür bölgedeyim. Gece bölgeden döndüm. Bizlere düşen temel görevlerden biri de burada doğru teşhisleri koyabilmek ve bugün geldiğimiz noktanın da bir sonuç olduğunu görebilmek. Halkın yalnızlığını, halkın çaresizliğini paylaşmakları tehdit etmek değil. Gerçekleri de paylaşacağız, acılarımızı, yaralarımızı sarabilmemiz için. Bakın, büyük bir çöküş, büyük bir felaket. Allah bir daha hiçbir zaman göstermesin. Ama başka çöküşleri de yaşıyoruz. Bir sistemin çöküşünü de, bir liyakatsizliğin çöküşünü de yaşıyoruz. Maalesef. Biz birçok yerde gittiğimiz enkaz başında bekleyen aileler şöyle feryat etti. İki gündür buradayız. Bir Allah'ın kulu gelip bir şey sormadı, bir ihtiyacınız var mı diye. Devleti aradı insanlar. Çalışmıyor mu insanlar? Çalışıyor. Herkes çalışıyor. AFAD çalışıyor, devlet çalışıyor, yerel yönetimler, sivil toplum, arama kurtarma ekiplerine, doktorlarımıza, sağlık görevlilerimize, gönüllülerimize, polisimize, askerimize şükran borçluyuz. Ama inanılmaz bir organizasyon bozukluğu var bölgede. Hala devam ediyor. Biz Sayın Erdoğan'ın dediği gibi rahat değiliz. Dün de rahat değildik, bugün de değiliz, yarın da rahat olamayacağız. Bu gerçeği görmemiz lazım. Çok büyük bir felaket ve çok büyük bir organizasyon bozukluğuyla karşı karşıyayız. Yapılması gerekenleri hızla yapmak zorundayız hep birlikte. Merkezi yönetim, yerel yönetim, sivil toplum, herkes tam bir dayanışma içerisinde olmalı. Hiçbir ayrım yapmadan. Birçok yardım malzemesini insanlar kendi çabalarıyla ulaştırmaya çalışıyor bölgeye ve engellemelerle karşılaşıyor. Bunları yapmamak lazım. Ve şimdi biz bambaşka şeyler konuşmak gerekirken maalesef O hali konuşuyoruz. Neden? Neden arkadaşlar, değerli milletvekilleri, neden? Biz doksan dokuz depremini yaşadık. İki büyük deprem üst üste yaşadık. yirmi bine yakın insanımızı kaybettik. O zamanki yaralı elli bine yakındı. doksan dokuz depremleri.
Ve o zamanki Bülent Ecevit hükümeti OHAL ilan etmeyi düşünmedi, istemedi, doğru bulmadı. Doğru bulmadı. Şimdi neden? Şimdi neden? Afet bölgesi ilan edildi zaten. Afet bölgesi o kadar çok büyük yetkiler tanıyor ki mesela iş makinalarına, mallara el koyabilirsiniz afet yönetmeliğinde. Zorla çalıştırma getirebilirsiniz. Afet hükümlerinde var bu. Afet kanunuyla beraber çalışma zorunluluğu dahi getirebilirsiniz. Afet kanunuyla beraber meskun bölgeleri boşaltabilirsiniz, başka yerlere nakledebilirsiniz. Afet kanunuyla beraber tüm taşınmazlara, kamu özel belli sürelerle kullanabilirsiniz, süreleri uzatabilirsiniz. Ben Cumhuriyet tarihimizde yakın tarihte bir doğal afet sebebiyle olağanüstü hal ilan edildiğini hatırlamıyorum. Belki de yanlış biliyorum, bakmamız lazım. Ama en yakın o büyük doksan dokuz depreminde o zamanki hükümet hiç bunu düşünmedi, istemedi bile. Şimdi neden? Sayın Erdoğan açıklamalar yaptı. Bugün dedi ki ticarette yolsuzluklara giden fitne fesat gruplarına OHAL ile müdahale edeceğiz. Yağmalama çalışmaları oluyor. Bu yağmalama çalışmalarına OHAL ile müdahale etme imkanı sağlayacağız. Değerli milletvekilleri, eğer biz bunun için OHAL ilan ediyorsak vay bizim devletimizin haline. Suçla mücadele etmek için OHAL'e mi ihtiyacımız var bizim? Bizim askerimiz, polisimiz, savcımız yok mu? Yağmalamada da çok dikkat etmek lazım. Su bekleyen, ekmek bekleyen çocuklara bir şeyler alabilmek için o marketlere girenler de var. Ceza hukukunda biliyorsunuz zorunluluk hali vardır. Siz bir insan açsa onun için bir markete girip bir şey alıyorsanız bu yağmalama suçunu oluşturmaz. Ama bunun için o halde asla ilan edilmez. Bizim bununla mücadele edebilecek gücümüz var. Siz bu gerekçelerle OHAL talep ediyorsanız bu mevcut hükümetin, mevcut iktidarın Türkiye'yi yönetemediğinin açık bir göstergesi maalesef. Bunun başka hiçbir anlamı olamaz. Bir de artık lütfen sorumluluklarımızın bilincine varalım. Biraz önce bir hatip dile getirdi. Bakın Sayın Erdoğan iktidar olduktan yedi ay sonra iki bin üç Bingöl depreminde ne demiş? Bu olay kamu otoritesinin devlet imkanlarını nasıl kullandığını bütün çıplaklığıyla ortaya koymuştur. Olay kader diye geçiştirilemez. Yer altında fay kırıklarından önce bağışlayın, söylemek zorundayım, kırılan ar damarlarıdır. Malzemeden çalmanın arkasında ahlak hırsızlığı, demokrasiden çalmak, hukuk kapkaççılığı, siyaset yankesiciliği ve kamu yönetimi kalpazanlığı yatmaktadır. Evet, yedi ay sonra, yedi aylık bir iktidarın tabii ki sorumluluğu olamaz. Ama yirmi bir yıldır tek başınıza yönetiyorsanız ve bu aziz millet size her yetkiyi vermişse artık sorumlusunuz.
Evet, büyük bir felaket ama bu kadar çok bina yıkılmamalıydı. Bu kadar çok insan enkaz altında kalmamalıydı. Ve biz vatandaşın, vatandaşın çığlığını, halkın yalnızlığını, çaresizliğini dile getirenleri değil, işte bu hırsızları tehdit etmeliyiz. Bunlarla mücadele etmeliyiz. iki bin üç yılında bunları söylemiş Sayın Erdoğan. Peki yıl iki bin yirmi üç? yirmi bir yıldır tek başına her türlü yetkiyi vermiş millet, demek ki yapısal hiçbir reform yapılamamış. İnşaat, rant, imar affıyla para toplamak, onun dışında nasıl tedbirler almışız? Liyakata niçin dikkat etmemişiz? Bugün afetleri çok önemli bir görev. Afetlere Müdahale Genel Müdürü, Arama Kurtarma Dairesi ona bağlı. Afet Yönetim Merkezi ona bağlı. Uluslararası İnsani Yardım Dairesi ona bağlı. En kritik görevde olan bir kişi. Ama afet, arama ve kurtarma konularında hiçbir uzmanlığı eğitimi yok. Neden bu görevlere bu insanlar getiriliyor değerli milletvekilleri? Neden liyakatsizlik bu boyutlarda? Niye Af, AFAD'da olsun, Kızılay'da olsun bu derece büyük bir liyakatsizlik var? Niye bunları yaptık? Acımız büyük ama sorumluluklarımız da büyük. Tarih gerçekleri kaydediyor. Vicdanlarda hiçbir şey kaybolmaz. Gerçek adalet vicdanlardadır. Ve işte herkes bölgede, hepimiz bölgedeyiz. Biz Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri olarak da, yerel yönetimler olarak da hiçbir ayrım yapmadan bölgede herkesin bir şeyler çabaladığını gördük. Ama böyle büyük bir acıda dahi maalesef, maalesef iktidarın sözcülerinin Cumhur İttifakı sahada söylemlerini de gördük. Olmamalıydı. Olmamalıydı maalesef. Böyle bir zamanda bu ifadeler kullanılmamalıydı. Şimdi Sayın Ömer Çelik, bakın doksan dokuz depreminde ne demiş? Şimdiki iktidar partisinin sözcüsü. Çok basit ama o kadar da acı olan şu. Türkiye yönetilemiyor ve yönetemeyen, yönetmesi mümkün olmayan bir mekanizmanın yönetiyormuş gibi yapması binlerce cana mal oluyor. doksan dokuz depreminde söylenenler. Eğer bugün birilerinin fiyakası bozulmasın diye söylenmesi gerekenlerin milli birlik ve beraberlik nutuklarının altında ezilmesine göz yumarsak, milli birlik ve beraberlik nutuklarının altında ezilmesine göz yumarsak, bugün susarsak, bu çarpık mekanizma yüzünden yüzlerce insanın ebediyen susmasına ortak olmuş olacağız.
Evet, biz de on binlerce insanın ebediyen susmasına müsaade etmeyelim. On binlerce insanın, kaybettiğimiz yurttaşımızın anısına saygı duyalım ve sorumluluklarımızı üstlenelim. Sorumluluklarımızın bilincinde olalım. O hal sebep, o hal ilan etmek için hiçbir haklı gerekçeniz yok. Ama buna rağmen size bir ay süreyle ilan edilsin imkanını verdi Millet İttifakı. Onu da elinizin tersiyle reddettiniz. Afet kanunu hükümleriyle her şeyi yapabilir.
Sayın Erkek, ilave süre veriyorum.
Bir de bitiriyorum efendim. Bir de şu soruyu sormak istiyoruz. Bu sistemde, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğiniz bu sistemde neyi yapmak istiyorsunuz da yapamıyorsunuz? Cumhurbaşkanı kararnameleriyle ya da kararlarıyla yapamayacağınız ne var? Lütfen buradan çıkıp biri söylesin. Bırakın kararnameyi, Cumhurbaşkanı kararıyla uluslararası sözleşmeden çekilmeyi dahi yaşadı. Her türlü yetki elinizde. Millet size her türlü yetkiyi verdi. Her türlü yetkiyi. Ama siz gelip bu meclisten OHAL ilanımızı onaylayın diyorsunuz. Olağanüstü hal talep ediyorsunuz. Bu büyük bir acziyetin, bir savrulmanın açık bir göstergesi maalesef. Milletimizin başı sağ olsun. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum.